Mehmet.
Girebilir miyim?
Tabii gel. Ben kendime kahve yapıyordum. İçer misin sen de?
Handan'a gitmişsin bugün.
Ben de bayram değil, seyran değil, Mehmet niye bana geldi diyorum. Altı yılda kaç kez çağırdım seni. Bir kere bile çıkıp gelmedin.
Emel'le ilgili konuşmuşsunuz. O kadının geçmişiyle ilgili bilmediğiniz çok şey var demişsin. Ne biliyorsun Sude? O kadının geçmişiyle ilgili bilmediğimiz ne var? Anlat. O kadınla ilgili bir şey ver bana.
Bildiğim bir şey yok Mehmet.
Yalan söylüyorsun.
Ayıp ediyorsun ama.
O zaman niçin Handan'a gittin? Hı? Neden Emel'le ilgili uyardın onu? Neden evine gönderdin?
Çünkü Yasemin'le evlenmesini istemiyorum Mehmet. Çünkü Ferit'ten hamileyim. Yasemin'le evlenmesin, beni de yok saymasın istedim. Son kozum buydu, ben de bunu oynadım. Asıl sen bana söyle. Yasemin benim hamile olduğumu bildiği halde neden Ferit'le evlenmek istiyor? Emel'in elinde ne var da bu kızı buna mecbur bırakıyor?
Bilmiyorum. Yardımına ihtiyacım var Sude. Emel'le ilgili bildiklerini anlat lütfen. Biliyorum, bu işin anahtarı sende. Lütfen anlat.